Her şeyi yapmak istiyoruz. Biraz resim yapmak, bir girişim kurmak, bilim insanı olmak, sanatçı olmak, besteler yapmak, kariyerlerimizden kurtulup organik tarım yapmak, dünyayı gezmek, yapay zeka ile ilgilenmek, yeni diller öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak, hayır işleriyle uğraşmak, düzenli spor yapmak, yemek yapmak, fotoğraf çekmek, kütüphaneler dolusu kitap okumak, roman yazmak vesaire vesaire. İnsan sayarken yoruluyor. Kaldı ki bunun çok daha fazlası her saniye aklımızdan geçiyor. İçimizde doymak bilmez bir açlık var. Çeşitli beceriler, yetiler edindikçe ve üretimler yaptıkça da bu açlık azalmıyor. Hep bir parça eksik kalıyoruz ve boşluk hissiyle savruluyoruz. Yaptıklarımız bir türlü yeterli gelmiyor. Biz de olabildiğince daha fazla alanda daha fazla iş yapmaya çalışıyoruz. Günün sonunda yetersizlik hislerimizde değişen bir şey olmuyor. Tabanı delik bir kabı suyla doldurmaya çalışıyor gibiyiz. Sanırım böyle bir durumda bilinçli zihnimizin reflekslerinin düzenlenmesi için terbiye edilmeye ihtiyacı var. Bu dürtümüze müdahale etmezsek bizi tükenmiş bir ruh haliyle oradan oraya savrulan bir moda sürükleyebilir. Her şeyi bir arada yürütmek istememizin pek çok kültürel ve evrimsel nedeni olabilir. Bu durumu temelde yüzeysel de olsa aşırı olanaklara sahip olmanın ve özellikle de internet devriminin getirdiği bir sonuç olarak düşünmekte yarar var. Çünkü her konuya dair birkaç video izlememiz gayet mümkün. Eskiden sadece edebiyatçı çevrede büyüyen kısıtlı bir çevre yazar olabilecekken bugün internette birkaç yazarın kanalını takip ederek hikaye, roman gibi yazınsal türlerde eser vermek istememiz mümkün. Yalnız belirli bir kitleye has olan dünyayı gezme eğilimi günümüzde oldukça yaygınlaştı. Görsel içeriğe oldukça uygun olan gezme eğilimi bireylerin iştahını kabartmaya devam ediyor. İzlediğimiz videolar sonucunda bizim de o konularda temelimiz, imkanımız var zannediyoruz. Bu yanılgı beyin ameliyatı videosu izleyip cerrah olmayı arzulamaktan, tiyatro izleyip oyuncu olmaya ve yatırım kanalları aracılığıyla piyasa uzmanı gibi hissetmeye kadar sayısız konuda kendisini gösteriyor. Yine insan doğasının bir zaafıyla daha karşı karşıya olduğumuzu fark etmemiz gerekiyor. Somut olanaklarımızla örtüşmediği halde belirli işleri arzulama tuzağına düşüyoruz. Arzulamak ve tatmin olmanın bambaşka süreçler olduğu gerçeğini kaçırıyoruz. Dokunabileceğimiz yerler dışında çok uzaklarda bir takım ufuklar belirliyoruz kendimize ve mutluluğu o sonsuz ufuklara kadar öteliyoruz. Bu arzularımız ne hayatta kalmamızı kolaylaştırıyor ne de yaşamımıza bir tatmin sunuyor. Ama arzulamanın tatlı zehri içten içe bizi ağına çekmeyi başarıyor. Pek çok konuyla ilgili olmak insanın hem kendisini takdir etmesine hem de yetersiz hissetmesine aynı anda neden olan bir olgu. Kişiye ben bu kadar meseleyle ilgilenen yoğun biriyim mesajını vermekle beraber dünyada ilgilenecek sonsuz konu var uyarısını da aynı anda yapıyor.
Bir konuda ilerlemenin yöntemi oldukça net. Ne kadar uzun süre boyunca etkili şekilde pratik yapıp denemelerde bulunursak o kadar gelişiriz. Hatta ilk başta doğru çalışma yöntemlerini bilmiyor olsak bile zaman içerisinde bilinçli düzenlemelerle o konularda ilerleriz. Yazmakta gelişmek istiyorsak bol bol yazmalıyız. Yüzmede gelişmek istiyorsak yüzmeliyiz. Bir enstrümanda ilerlemek istiyorsak zorlayıcı bir takım egzersizlerle akıllıca yapılandırılmış çalışmalar yapmalıyız. Yani işin etrafından dolanmadan doğrudan kendisiyle bilinçli şekilde, yapılandırılmış şekilde ne kadar zaman harcarsak o kadar gelişiriz. Fazlaca konuya odaklanmanın yarattığı temel sorun zamansal sınırlarımızdan kaynaklanır. Örneğin kendimize bir alan seçmiş olalım. Rakamlara takılmadan bir hesap yapalım. Mesela farazi olarak o işte ortalama bin saat sonra kendimizi bir seviye atlamış kabul edelim. Örneğin bin saat boyunca yapılandırılmış, üzerine düşünülmüş teknikler kullanarak yeni bir dil öğreneceğiz diyelim. Yani sadece bin saat aynı şeyleri tekrarlamayacağız. En azından pasif maruziyet halinde kalacağız diyelim. Gidiş yolumuzu da geri bildirimlere göre ufak adımlarla, zorlayıcı çalışmalarla ilerleteceğiz. Ve bin saatin sonunda kendimizi orta seviyede kabul edelim. Yeni bir dil öğrenmek için günde bir saat ayırırsak toplamda bin saate ulaşmamız üç yıla yakın bir süre alacaktır. Yaptığımız hesaplamalarla zamansal sınırlarımızı daha iyi fark etmiş oluyoruz. Haftada bir kere çalışma yürüttüğümüzde ya da günde beş dakikalık yığınla alanla ilgilendiğimizde hatırı sayılır bir düzeye ulaşmamız bir ömür boyunca mümkün olmayabilir. Bu durumda yapılabilecek en akıllıca davranış, yatkın olduğumuz ufak birkaç konu dışında çalışmalarımızın kapsamını genişletmemek olacaktır. Aksi halde uzun yıllar rutinimizi sürdürdüğümüz halde bir mesafe kat edemediğimizi hissettiğimizde o rutinlerden kopmaya başlarız. Bir şeylerden vazgeçmeye çalışmak ve kendini dar bir alanda geliştirmek insana özgürlüğü kısıtlanmış gibi hissettirir. Daraltmanın zorluğu kişinin vedalaşmak zorunda kaldığı pek çok hevesinden mahrum kalmanın verdiği ağırlık hissidir. Aslında yapabilirim, biraz daha fazla çalışırım, bir yolunu bulurum gibi düşüncelerle belki de gerçekte hiç var olmayan ya da bitmiş tükenmiş bir ilişkiyi canlı tutmaya çalışan çaresiz bir duygu durumu yaşamamız olası. Çoğu zaman hiçbir şekilde temelimiz olmayan, geçmişimize ve hikayemize uymayan işleri zorlamayla yaşamımıza dahil etmeye çalışırız. Neden istediğimizi bilmeyiz. Bir yerde görmüşüzdür, havalı bulmuşuzdur, bize değerli hissettirmiştir, ayrıcalıklı hissettirmiştir. Pek çok neden olabilir. Bizim olmayan bir ihtimale aşık hissederiz kendimizi. İşin kötü yanı da hayatta kalmamız için bu işi yapmamızın şart olduğu zannına kapılırız.
Dokunabileceğimiz yerdeki hiçbir şey dikkatimizi çekmemeye başlar. Onları zaten cepte görürüz. Öncelikle bizim için önemli olan meseleleri sırayla tespit etmemiz gerekiyor. Kendi geçmişimize uygun, bize kolay gelen, gelecek bağlamında bizi avantajlı kılacağına inandığımız ve aciliyetine inandığımız konuları listemizde üst sıralara yerleştirmeliyiz. Bizim için önemli, aciliyeti olan ve aynı zamanda geçmiş birikimimizin olduğu bir mesele oldukça önceliklidir. İdeal olan kişinin tek bir konuya kendisini odaklaması olsa da günümüzde tüm riski tek bir konuya indirgemek yerine birkaç alternatifi de beraberinde yürütmek kişiyi değişen koşullara adapte olma konusunda esnek kılar. Tek bir projeye odaklanmak kesinlikle daha verimlidir. Daha hızlı mesafe kat edilir. Fakat bir o kadar da risklidir. Koşulların oldukça hızlı değiştiği bir dünyada bir alana sorgusuz sualsiz yatırım yapmak kişiyi büyük kayıplara sürükleyebilir. Edinilen beceri bir anda işlevsiz kalabilir. İşimizi teknolojik gelişmeler elimizden alabilir. Bu ihtimalleri hesaba kattığımızda ve zamansal hesaplamaları da gündeme aldığımızda iki üç konudan fazlasına yatırım yapmak akıllıca olmayacaktır. Bu alanlarda da en erken üç yıl sonra kendimizi belirli bir düzeye ulaşmış kabul edebileceğimizi de kabataslak söyleyebiliriz. Farazi bir rakam olarak bin saat sebatla yol aldığımız bir süreçte ortalama bir seviyeyi aşmış sayabiliriz kendimizi. Dediğim gibi rakamlara çok takılmayalım. Vurgulamak istediğim temel konu istikrarla bir sürece bağlı olmak. O süreçte de bilinçli rötuşlarla düzenlemeler yapılması gerekir. Başladığımız noktadaki rutinleri aynı şekilde bir ömür boyu sürdürmek zorunda değiliz. Çalışmalarımızı o anki tecrübelerimize göre yönlendireceğimiz canlı bir rutin oluşturmalıyız. Beynimizin çalışma şeklini anlamamız bu aşamada işimizi kolaylaştıracaktır. Bir şeyi arzulamak ve onu deneyimlemek başka zihin devreleri tarafından yönetilir. Yani uzağımızda olan her şeyi arzularız. Başka ülkede olmayı, başka yerde yaşamayı, başka bir yemeği, başka bir ilişkide olmayı arzularız. Arzularımız hep ulaşabileceğimiz noktanın bir adım ilerisindedir. Yeryüzünden baktığımızda bulutların içinde olmayı arzularız. Bir uçakla seyahat ederken bulutların arasından geçtiğimiz anda hemen bir sonraki işimizi düşünürüz. Sahip olduklarımızı arzulamayız. Bizden uzakta olanları arzularız. Bir şeyi beğenmek ve deneyimlemek de ayrı beyin devreleri tarafından gerçekleştirilir. Kişinin içinde bulunduğu andan keyif alması, o an meşgul olduğu aktiviteye kendisini vermesi beğenme devresiyle ilgilidir. Bu sebeple çok arzuladığımız bir yemeği yediğimizde aynı hazzı hissetmeyebiliriz. Çok seveceğimizi sandığımız birisiyle bir ilişkiden o kadar da mutlu olmayabiliriz. Yaklaştıkça beynin ayrı devreleri gündeme gelir. Bu sebeple bizden uzakta olan yetiler, beceriler, hobiler hep bize daha çekici gelir. Fakat bir ihtimal seçip onun içerisinde tatminli hissetmek, andan keyif almak konusundaki devrelerimizin egzersizi sayesinde mümkün olur. O zaman Gün boyu sadece roman yazan, sadece el sanatları ile ilgilenen, sadece marangozluk yapan, sözün özü sadece tek bir işle ilgilenen kişinin deneyimlediği tatmini yaşayabiliriz. Aksi halde her şeyi yapmak isteyen ama hiçbir şeyi yapamayan birisine dönüşürüz. İlgilenmek istediğimiz konuların sayısını artırmakla yaşamsal tatminimizin artmayacağını anlamalıyız. Zamansal ve zihinsel sınırlarımız var. Kendimize görev saydığımız konuların artışı bizim için rahatsızlık oluşturmaya başlıyor. Yatkınlıklarımıza ve olanaklarımıza uygun konuları sıralayıp geri kalanları yaşamlarımızdan uzaklaştırmalıyız. Kendi özgün ve otantik yolumuzu belirleyerek ilerlediğimiz yaşamlar inşa etmek dileğiyle. Sevgiler.